Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra Granny'nin evine geri döndük. Ve arkadaşlar bugün Granny arkadaşlar evde yok. Granny evde yok. Easy'nin de altında Practice modda arkadaşlar. Granny evde yok. Ve bugün hem evden hem arkadaşlar kapıdan hem de arabayla bugün kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar ben arabayla kaçmak istiyorum bugün. Evet, burada etimiz var. Arkadaşlar şimdi arabayla bu evden kaçacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben tabii çok korkan bir insan olduğum için şimdi teknik olarak bu evden kaçmam birazcık imkansız olacak. Burada ne var? Wrench olması lazım. Master Key, evin anahtarı var. Bakın. Evden çıktığımız zaman arkadaşlar bunu kullanabiliriz. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bu evden kaçacağız. Öncelikle onu bir öğrenelim arkadaşlar. Arabayla kaçacağımız için aha, Witch Handle burada. Tamam. Arkadaşlar bakın, bütün araba malzemelerini bodruma indireceğiz ki arabayı burada tamir edebilelim. Evet, attım wrench'i şu an ama düştüm yok, tampon düştü. Tampon niye düştü ya, Allah Allah. Heh, oha lan, wrench'e rafı koymuşum, vay canına. Evet arkadaşlar. Torpidoya bir bakalım. Oo, shotgun'ın şeyi var. Güzel arkadaşlar. Shotgun'ı önce tamamlayacağız. Örümceği vuracağız. Kargayı vuracağız. Oo, daha neler yapacağız arkadaşlar. Burada genelde bir şey olmaz ama ben gene de bakayım ne olur ne olmaz. Çünkü her yere her şekilde bakmanız gerekiyor. Granny teyze şu an evde yok yani arkadaşlar. Şu an istediğimiz şeyi yapabiliriz yani. İstediğimiz şekilde eğlenebiliriz. Şurayı açalım. Aslında bu evden kaç... Arkadaşlar oyunu ben çok iyi biliyorum. Evi yani ezbere biliyorum, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar Granny evde yok ya. O istediğimiz kafamıza göre arkadaşlar takılabileceğiz. Arkadaşlar zor bir bölüm bizi bekliyor. Allah'ım ben bugün bu arabayla kaçayım. Bir de evden şeyle kaçayım. Başka da bir şey istemiyorum arkadaşlar. Ama Granny evdeyken bu zor, zor oluyor. Ama arkadaşlar biz Granny evde olmadan yapacağız. Evde yapmamı istiyorsanız videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi burada koltuğuyla bu işimize yaramaz. Şuradan Witch Handle alalım arkadaşlar. Witch Handle neredeydi? Hatırlayanınız var mı? Hatırlayana kalp atacağım. Neredeydi Witch Handle? Arabanın oradaydı. Aynen. Yok la, orada değildi. Neyse buluruz. Aa, padlock kodlar. O evin anahtarı, evin kapısı için ona gereğimiz yok. Evet. Burada iskelet olması lazım. Şunu silahla vuracağız ama öncelikle arkadaşlar silah bir tamamlamamız lazım değil mi? Şurada ne var? Selam teyze. Ha, benzin. Evet arkadaşlar bunu da şimdi kuş neyi tutuyor? Safe key çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Yavaş yavaş oyun kafamda canlanıyor. Shotgun'ın poposu var. Güzel. Bu işimize yarayacak bakın.
Shotgun'ın poposu arkadaşlar. Bunu hemen arabanın olduğu yeri hızlı bir şekilde, hızlı hızlı bir şekilde götürüyoruz. Köprüden geçiyoruz arkadaşlar. Ben buraya köprü adını verdim çünkü iki yeri birbirine bağlayan kapı anlamını verdim. Granny evde yok. Özgürüz. İstediğimiz gibi ses yapabiliriz. Gürültü çıkarabiliriz. Granny evde yok ya. O bize yeter. Güzel, bunu da koyduk arkadaşlar. Pompalı bir yapalım. Granny geldiğinde arkadaşlar ne güzel eğleniyorsunuz ama dan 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 Granny vuruyorsunuz. Onu yapamayacağız arkadaşlar ama ne yapalım? Kader. Üst kata çıkalım arkadaşlar. Bakın üst kata hiç bakmadık. Banyoda anahtarın, tuvaletin anahtarı şeyde, tuvalette arabanın anahtarı olabilir. Yok. Tamam, olabilir. Evet arkadaşlar, bir de buraya bakalım isterseniz. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Çekiç şuralarda mı? Yok. Tamam. Spark plug çık. Aha, Weapon key. Weapon key'e ihtiyacımız yok. Şurayı bir açalım. Şurayı da bir açalım arkadaşlar. Böyle böyle eşyaları bulacağız. Oyun bir dondu, drop oldu oyun. Arkadaşlar bir çıkar mısınız benim önümden? Granny olsa şimdi var ya iki tane de kırardım. Burada bir masanın üstünde bir şey yok. Granny ayıcığını falan koyacağız. Silendirini çıkaracağız. Daha neler yapacağız arkadaşlar. Yani bunlar sadece bir bebek adımı. Bebiş adımı. Bebiş. Gizli geçidi. Aha evet, tahmin ettiğim yerdeymiş. Oğlum çık önümden. Ölür müsün öldürür müsün arkadaşlar ya? Burada yok. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda pompalı arkadaşlar. O silah pompalı. Örümceği öldürsek mi lan? Eti bulmuştuk ama et var. Tamam, örümceği öldürmeye o zaman örümceği öldüreceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Örümcek bir tahtalı köye gitmeden olmuyor arkadaşlar. Örümceği bir öldürmeniz gerekiyor. Şimdi şuradan silahımızı bir alıyoruz. Shotgun'ımız hazır. Evet, silahımızı da aldık. Tabancamızı aldık eline. Diyor ki acımam dostum diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz. Evet arkadaşlar. Öncelikle şu kuşu değil de kuşun odasına arkadaşlar bir gidelim. Neden diye soracak olursanız onu da birazdan açıklayacağım. Kuşu vurmayacağız arkadaşlar. Kuşu vurmayacağız. Neyi vuracağız şimdi birazdan söyleyeceğim. Arkadaşlar bize ne lazım? Spark plug lazım. Padlock key lazım. Benzin lazım. Akü lazım. Engine lazım. Wrench lazım. Sonra kaçtık diyebiliriz. Şunu bir vuralım. Tek mermimiz olduğunu da unutmayalım. Güm headshot. Deadshot'ım ben dostum. Herkese headshot çekerim. Aha, karpuz burada. Arkadaşlar silah burada bir süre kalsın. Biz de bu arada bu karpuzun idam edelim. Aha, benzin zaten buradaydı.
Çekici bulabilirsek bulacağız. Witch Handle arkadaşlar neredeydi hatırlamıyorum ama. Burada Weapon Key mi vardı? Yok. Karpuzu arkadaşlar keselim. Buradan büyük ihtimalle arkadaşlar Master Key değil de Padlock Key çıkacak. Böylece arabayla kaçmanın ilk adımını da yapmış olacağız. Evet. Evin içinde de arkadaşlar, evi de bu arada baştan aşağı biliyorum yani. Öyle söyleyeyim. Ses yapalım isterseniz. Granny gelmiyor ki. Gelseydi ölmüştük ama zaten. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi Padlock Key çıktı. Buradan zaten bir şey yok. Arkadaşlar biz Witch Handle nerede bulmuştuk? Hatırlayan var mı? Kitap şurada. Kitaba gerek yok zaten de. Burada zaten bir şey yok. Ondan sonra buralarda zaten bir şey yok. Çekmecelere falan bu şurada Spark Plug olması lazım arkadaşlar. Evet, burada maalesef. Aha, Witch Handle, tamam. Önce Witch Handle'ı açalım arkadaşlar, arabanın garajını açmadan önce. Arkadaşlar çekiç çıkarsa çok iyi. Çekiç çıkarsa yaşadık. Arkadaşlar her yerden kaçacağız yani. Araba şeyle kaçmak kapıdan çok zor olacak. Ama o yapacağız. Şunu bir çevirelim bakalım ne gelecek. Neyse halim çıksın falim. Çekiç. Yeah. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde çekiç çıkıyor. İşe yarayacak mı? Tabii ki yarayacak. Kuşun odasına gitmeden önce Şimdi arkadaşlar çabuk olmalıyız. Benim unutmama karşın yani. Örümceğin anda odasının anahtarını vurursak örümceği idam edebiliriz. Silah neredeydi? Silah kuşun oradaydı. Evet, burayı hızlıca düşürdük. Şunları yıkalım. Yıkalım bakalım gençler. Güzel. Slendrina'yı de artık canlandırabileceğiz. Spark Plug. Oh, Cutting Pliers. Yes babam. Yes dadam. Yes anam, babam, dedem, teyzem. Aşağı mı düştü o? Aşağı düştü. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar Cutting Pliers aşağı düştü. Ya hak deyip aşağı atladı. Oğlum gel, sen niye böyle manyaklıklar yapıyorsun? Gel buraya bakayım. Seni gidi yaramaz Cutting Pliers seni. Arkadaşlar nasıl aşağı düştü ama ya. İşte geliyorum. Bir şey demeden deyip gitti. Evet, buradan geçmemiz lazım ve geçtik. Bu kapı kapanacak. Cogwheel mi var? Ya Cogwheel işe yaramaz be. At gitsin bunu.
Sök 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 sök. Açıl lan önümden. Burada bir şey olması lazım. Şurada yok. Orada da yok. Tamam. Banyoda zaten arabanın anahtarı çıkıyordu genelde de orada da bir şey yok. Her yerde hiçbir şey yok. Granny teyze bize bir şey koymamış. Ayıp oldu teyzem yani. Kuşun odasına girelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Kuşun odası, kuşunun odası. Ku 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 kuşunun odası. Shotgun alacağız arkadaşlar ama önce bir kuşu bir gebertelim. Evet bakın shotgun'ı buraya sakladım. <laughs> Hehehe, Granny malı asla bunu bilemez. Hızlıca arkadaşlar üst kata çıkıp bir mermi alalım. Kuşu bir ama kuş da Cogwheel'i saklıyordu. Herkes de Cogwheel'i saklıyor bugünlerde. Koruyor pardon. Şunu alalım arkadaşlar. Şimdi neyi vuracağım? Şunu vuracağım. Hazır, nişan al, ateş! Güzel. Alalım tornavidamızı arkadaşlar. Bunun da köprüden geçip hızlı bir şekilde o küçük şeyi açmaya çalışacağız. Evet. Kaçış operasyonumuz arkadaşlar tüm hızıyla devam ediyor. Kaçacağımızı hissediyorum arkadaşlar. Yani hiç kaçamadık Granny'den. Part 2'de inşallah kaçacağız. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi arabanın anahtarı çıktı. Çok iyi oldu bu. Arkadaşlar dediğim gibi arabayla ilgili her şeyi arabanın yanına bırakacağız. Şöyle hızlıca bir arabanın yanına bir gidelim. Bakalım bagajdan ne çıkacak, onu da merak etmiyor değilim. Kuş yemi. Kuş yemine ihtiyacım yok işte. Ben kuş yemine neye ihtiyacım var ki? Kuşu gebertebilirim zaten. Hiç arkadaşlar ihtiyacımız olmayan torpidoyu açtık mı? Biz açmışız. Evet. Şimdi. Şimdi reis. Reis tabağımızda reis başkasını yemeyiz diyorlar. Şurada padlock key vardı arkadaşlar. Hızlıca garajın kapısını açmalıyız. Neden? Garajı açacağız ki arkadaşlar orada duvarı yıkabilelim. Değil mi? Değil mi? Ama arkadaşlar oyunu nasıl pro gibi oynuyordum eskiden. Karı gibi kavurup bağırırdım. Evet arkadaşlar şurayı bir açıyoruz. Şunu bir kaldırdık. Motor açık kalsın arkadaşlar. Burada daha biraz da tamirat yapacağız. Tamir yapacağız arkadaşlar.
Lan sen beni Granny, sen beni Halil Usta mı zannettin? La Allah git arabanın Halil Usta'yı tamir et yani. Ben Halil Usta değilim.
Çekiç neredeydi? Çekiç Slendrina'nın odasının oradaydı.
Hızlıca bir oraya gidelim. Karakter arkadaşlar çubuğu sonuna kadar kaydırmama rağmen arkadaşlar karakter çok hızlı değil. Çekiç burada güzel. Arkadaşlar bunu niye aldınız diye soracak olursanız arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde kuşun odasına gideceğiz arkadaşlar. Ve şuradan şöyle geliyorsunuz. Ondan sonra buradan böyle deniyorsunuz filan falan Inter'de Milan'da falan filan derken Granny'nin evinde kendinizi buluyorsunuz arkadaşlar. 5 güne kaçtınız? Kaçtınız. Kaçamadınız. Vesselam, vesselam. Selamınız okunuyor. Yıkılın lan. Ana yıkılın. Special K olması lazım. Aynen arkadaşlar gene tahmin ettim ve doğru çıktı. At ağzının odası arkadaşlar. Pompalı evin girişindeydi. Arkadaşlar hazır mısınız? Örümceği öldürüyoruz. Evet arkadaşlar örümceği gidip öldüreceğim şimdi. Topuğuna sıkacağım onu. Çok basit olacak. Çok basit olacak arkadaşlar. Hiç korkmayın. Ben buradayım. Yanınızdayım. Şimdi. Hızlı bir şekilde arkadaşlar ne yapacağız? Eti alacağız. Et sayesinde eti o yerken biz onun topuğuna sıkacağız. Evet. Granny teyze
sen bana niye böyle şey beni bıraktı? Granny teyze beni yalnız, yalnız, yalnız bıraktı. Granny teyze, teyze.
Evet arkadaşlar eti bıraktı, şimdi hızlı bir şekilde silah almaya gideceğiz ve örümceği topuğuna sıkacağız. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Bugün haşere ilaçlama günü. Bugün böcek ilacı günü arkadaşlar. Bugün böceklerden kurtulma günü olarak ilan ediyorum arkadaşlar. Yukarı çıkacağız. Bunu takacağız. Bunu bırakacağız. Eti alacağız. Buraya eti tabağına koyacağız. Bu Rıza Baba bunu alacak. Örümcek. Efendim görüşürüz. Ve salam ve salam. İlahe illallahu Allahu Ekber. <laughs> Örümceği arkadaşlar gene kuşu da öldürelim arkadaşlar gelin. Kuşun topuğuna sıkmayı ben zaten çok seviyorum. Ve salam ve salam. İlahe illallah. Top kalbimiz atmıyor nedense arkadaşlar. Örümceği öldürdüğümde kalbimin atması gerekiyor. Kalbim neden atmıyorsun kalbim? Durdun mu yoksa? Örümcek efendim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kuş gördüğünüz gibi hokus pokus. Sihir yaptım arkadaşlar. Örümcek bir varmış bir yokmuş oldu arkadaşlar. <laughs> Çok güzel yok ettim ama. Örümceği arkadaşlar örümcek diyorum nedense. Kuş arkadaşlar tahtalı köye gönderdik. Örümcekle birlikte yaşasınlar mutlu mesut. Engine part. Reis, ne istediğimi biliyorsun. Bunu takalım. Tamirat yapacağız arkadaşlar. Şimdi Wrench'i bulmaya gideceğiz. Wrench. Oh yeah. Şuradan geçelim arkadaşlar. Şimdi bakın. Sizinle birlikte Slendrina'yı çağıracağız. Evet, yanlış duymadım. Slendrina'yı şimdi çağıracağız. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Ayıcığını alıyorduk hatta, benim olsun hakkını helal et falan diyorduk. Ne güzel günlerdi. Selam ayıcık, sen benim olacaksın. Kalbimiz de atmıyor arkadaşlar Granny evde olmadığı için.
Granny teyze, sen beni bırakıp tatile mi gittin? Ben niye gelemiyorum? Ayıp ama.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız? İşte Granny'nin annesi Slendrina. Dıt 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 dıt. Slendrina bu kadarmış. Öldü. Bu kapıları Granny açabiliyor arkadaşlar sadece. Örümceğin odasında bir şey kalmadı değil mi müdür? Örümcek canlanmasın mı? Cogwheel'ler birisi mikrodalgada mıydı? Yok, orada şey vardı. Şunu şurada bırakalım. Oradan arkadaşlar. Ha! Nereye gitti lan şey? Playhouse sandığın içine mi düştü yoksa? Yok artık. Yoksa çok gülerim lan. Arkadaşlar Playhouse Key nereye düştü gördünüz mü? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha burada tamam. Oo, bir an kaybettim sandım arkadaşlar. Oradan çünkü Spark Plug çıkabilir. O zaman çıkarsa arabayla kaçamazdık. Ondan endişe korktum. Resim var. Burada bunlar var. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Evet. Burada büyük ihtimalle arkadaşlar Spark Plug çıkacağız. Çünkü Spark Plug bakmadığımız yer kalmadı. Tamam, buraya da Cogwheel'leri koyacağız arkadaşlar. Bir Cogwheel zaten burada. Ama diğer Cogwheel. Aa, o da şeyde. Üst katta arkadaşlar. Şeyin. Örümceğin odasının olduğu yerde. Hem oraya da hızlıca bir gidelim. Evet. Yerleri gıcırdatıyoruz ama arkadaşlar Granny evde olmadığı için tabi rahatız. Kaç dakika olmuş? 19 dakika olmuş ya da. Vay canına.
Granny teyze sen bunları niye görmüyorsun ya? Ben bu kadar zekiydim, sen beni bu eve kapattın. <laughs> Sana hakkımı helal etmiyorum ben Granny teyze.
Güzel geçtik. Spark Plug çıkacak arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle tahminim o şekilde yani. Düşüyorduk neredeyse. Evet, ölüyordum. Wrench çıkamaz. Wrench oraya sığmaz çünkü arkadaşlar. Evet. Şuraya bir girelim. Şunu da bir takalım. İşte arkadaşlar ben ne diyorum ya. Oyunu biliyorum arkadaşım, ben oynuyorum işte ya. Allah Allah.